Tercih zamanından herkese merhabalar. Ben Sinan Kunter. Bugün programda konu başlığımız okuduğunu anlama. Başarıda çok büyük önem arz ediyor. Ee, okuduğunu anlama kabiliyeti ve bu geliştirilebilir bir kabiliyet. Ee, biz de bu konuyu konuşmak üzere şu anda stüdyomuzda İTÜ ETA Vakfı Doğa Koleji Ortaokul Koordinatörü Doktor Çiğdem Mollaibrahimoğlu ile beraberiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Ee, hemen başlayalım. Başarıda okuduğunun anlamanın rolü nedir? Neden önemlidir ee, okuduğunu anlamayı iyi becerebilmek?
Evet, e, günümüzde üzerinde durduğumuz en önemli becerilerden bir tanesi okuduğunu anlama. Son günlerde de üzerinde çok durduğumuz, çok konuşulan becerilerden bir tanesi. Neden önemli okuduğunu anlama başarıda? Biraz isterseniz sizin de sorduğunuz gibi buna değinelim. E, şimdi okuma aslında bir metni seslendirme ama bir metni seslendirmenin de çok daha ötesinde orada verilen bilgileri, duyguları, düşünceleri anlamak demek. Nihayetinde bir, biz bir metni anlamak için aslında okuruz ve eğer bir metin anlaşılmıyorsa sonunda bir analiz ya da senteze ulaşmıyorsa aslında o okuma çok da amacına ulaşmış değildir. Yapılan çalışmalar, günümüzdeki akademik çalışmalar şunu gösteriyor ki aslında bireylerin okuma motivasyonlarıyla, okuma miktarlarıyla başarı arasında sıkı bir bağlantı var. Bu nasıl gerçekleşiyor? Bugün öğrenmede çok temel yöntemlerden bir tanesi okuma. E, bireyler okumayı gerçekleştirdikleri zaman oradaki bilgileri alıyorlar, analiz ve sentez yapıyorlar ve bir sonuca ulaştırıyorlar. E, bu nedenle iyi bir okuduğunu anlama akademik başarı etki yapıyor.
Hı hı.
E, bireylerin dil yeterlilikleri artıyor, akademik bilgi düzeyleri artıyor, kültürleri artıyor ve bunları kendileri branşlara, e, akademik branşlara transfer ettiklerinde de doğal olarak başarı okuma anlamının sonunda gelmiş oluyor.
Sınavlar burada çok önemli rol oynuyor. Sınavlarda okuduğunu anlamanın e, nasıl bir rolü var?
Evet, şimdi sadece Türkçe dersi için söylemiyoruz aslında. Tüm branşlarda aslında temel odak artık okuduğunu anlamaya geldi.
Evet.
E, uluslar, ulusal ve uluslararası tüm sınavlara baktığımızda işlevsel okuryazarlığın çok önemli olduğunu ve aynı zamanda da okuma becerisinin sınandığını görüyoruz. Bugün siz bir matematikle ilgili bir problemi çözerken de aslında uzun metinler okuyabiliyorsunuz. Oradaki problemi anlamak için aslında metni çözümlemek gerektiğini görüyorsunuz. O yüzden sadece Türkçe dersi için değil, akademik alana baktığımızda birçok alanda o metinlerle baş edebilmenin, oradaki asıl problemi tespit ede- edebilmenin temel yolunun okuduğunu anlama olduğunu görüyoruz. Yine yapılan araştırmalar gösteriyor ki aslında hem merkezi sınavlarda, biliyorsunuz bizim ülkemizde de merkezi sınavlar çok, onlarda da ve okul başarısında da yüzde elli yüzde altmış oranında akademik başarı sağlanmasında okuduğunu anlama temel beceri. Dediğimiz gibi sadece oradaki alanla ilgili bilgiyi değerlendirmek değil, o bilgiyi yorumlayabilmek, başka bilgilere transfer edebilmek için okuduğunu anlama temel e, faktör. Bu yüzden de başarıyı doğrudan etkiliyor diyebiliriz.
Her şeyin başlangıcı aslında okuma, e, okuduğunu iyi anlama.
Evet.
Peki hocam bu beceri, bu kabiliyet nasıl geliştirilir?
Evet, beceri geliştirilebilir bir beceri ama geliştirilmesi kolay mıdır? Aslında her bireyde kolay olmayabilir. Belki bunun için belli bir süre, belli bir emek gerekebilir. Bazı bireylerde kolay, bazılarda zor olabilir ama geliştirilebiliyor olması bizim için önemli. Çünkü diyoruz ya, temel bir beceri. O yüzden geliştiriyor, geliştirilebiliyor olması bizim için önemli. E, bu beceri birçok faktörden etkilenebiliyor aslında. Sözlerimin başında da söylediğim gibi okuma becerisini aslında etkileyen temel faktör bireyin aslında okumaya karşı tutumu. Yani okuma motivasyonu.
Evet.
Okuma motivasyonunu sağlamak için bireylerin yetiştiği ortamlar, sosyoekonomik düzeyleri, eğitim aldıkları belki kurumlar, çocukların ya da bireylerin karşı karşıya kaldıkları metinler dahi aslında bu okuma motivasyonunu ve beceriyi tetikleyen, geliştiren unsurlar. Bu yüzden bu ortamlarla ilgili alınabilecek önlemler aslında beceriyi geliştirebilir nitelikte.
Hı hı, anladım. Ee, siz çalıştığınız kurum üzerinden binlerce öğrenciyi gözlemleme imkanı sunuyorsunuz, e, buluyorsunuz.
Evet.
Acaba e, bugüne kadar gözlemlerinizde neler gördünüz? E, nasıldır acaba okuduğunu anlama becerisi şu anda e, Türkiye'deki öğrencilerde?
Evet. Şimdi beceri biraz akademik başarıyla ilintili hale getirdik. E, dolayısıyla akademik başarı dediğimizde de çocukların işte ölçme değerlendirme karşısındaki tavırları böyle çok e, önem arz ediyor. Çocuklar tabii ki de ya da bireyler sınavla, notla e, karşı karşıya kaldıklarında, yüksek not aldıklarında bu okumaya karşı ilgileri artıyor. Ya da eğer öğrenci ya da birey sadece not için okuyorsa aslında bu geçici süreli bir ilgi duymasına sebep olur ama bizim aslında normalde yapmak istediğimiz şey sadece geçici süreli bir okuma e, motivasyonu geliştirmek değil, aslında bunu hayatına da yaymak. Neler gözlemledik? E, çocukların çok uzun metinlerle baş etmekten aslında e, kaçtıklarını gözlemliyoruz. Bunun sebebi de işte o motivasyonu yeterince arttıramamış olmak ya da sadece sınavla ilintilendirmek bunu. Eğer biz bu beceriyi biraz daha sınavlardan uzak bir hale getirebilirsek, çocukların içselleştirmesini sağlayabilirsek, günlük hayatlarına bunu aktarabilmelerini sağlayabilirsek aslında çocukların çok daha istekli olduklarını ya da bireylerin çok daha istekli olduklarını göreceğiz. E, gözlemlediğimiz gerçekten bunun sadece akademik yaşantıyla ilişkilendirilmiş olması ama akademik yaşantının da çok daha ötesinde bir beceri. O motivasyon ne kadar artarsa, bireyler okumayı ne kadar çok keyifli hale getirebilirlerse ve günlük hayatlarında ilişkilendirilebilirse işte o zaman bu becerinin de geliştiğini görüyoruz. Bu noktada çalışmaların daha çok yapılması gerektiğini açıkçası gözlemliyoruz.
Amaç sınav için değil, yaşam için öğrenmek oluyor.
Yani evet öyle. Akademik başarı çok önemli, bunu yadsıyamayız ama dediğimiz gibi geçici süreli değil, yaşamlarının merkezinde olan bu anahtar beceriyi her alanda geliştirmek zaten sonrasında akademik başarıyı destekleyecek bir hale gelecektir.
Peki e, siz çalıştığınız kurumda bir proje hayata geçirdiniz ve e, DOKAP e, adıyla okuduğunu anlama konusunda öğrencilerin becerilerini artırmayı hedefliyorsunuz.
Evet. Evet.
Ne yapıyorsunuz acaba burada?
Şimdi az önce söyledik ya, sadece akademik yaşantı için dedik ki bunu gerçekleştirmeyin. Bireylerin yani çocukların biz motivasyonunu arttıralım. Bunu nasıl yapabiliriz diye düşündük.
E, burada beceriyi destekleyen, etkileyen faktörlerden bahsetmiştik. Ee, öğrencilerin ya da bireylerin sosyoekonomik durumları bulunduğu ortamlar ve karşılaştıkları metinler. Bunlar çok önemli. Bizim aslında öğrencilerle geliştirmek istediğimiz bazı stratejiler var. Biz öğrencilerin okuduğunu anlamasını istiyoruz, metinler arasında karşılaştırma yapmasını istiyoruz. Sadece soruya cevap vermesini değil, aynı zamanda okuduğu metinden de soru üretmelerini bekliyoruz. Bir analiz sentez yapmalarını, bir özetleme yapmalarını istiyoruz.
Yaratıcı öğrenci.
Aynen öyle. Yaratı, yaratıcı olsun. Sadece o metni seslendirmekle kalmasın. Yani geçmişten aldığı bilgiyi okuduğu metinle eşleştirebilsin. O metinden aldıklarını da belki sonrasında başka bilgilere transfer edebilsin. Bu nedenle geliştirdiğimiz bir program var. Ee, çocukların en çok motivasyonlarını arttırdığımızı e, söyledim. E, tabii ki sadece e, nitelikli metinler seçmek değil. Burada nitelikli metin seçmek bizim için önemliydi. Bu stratejileri e, uygulayabileceğimiz, dediğimiz gibi karşılaştırma yapabileceği, soru üretebileceği e, metinler kurgulamak bizim için önemliydi. Bu yüzden kaynak kitaplar e, yazdık tüm kademelerimizde. Tabii sadece metinler de e, burada tek başına yeterli değil. Bu nitelikli programın içerisinde aynı zamanda uygulayıcının da, yani öğretmenlerin de bu stratejilere hakim, okuma becerisi konusunda uzmanlaşmış olması gerekiyordu. Bu yüzden nitelikli öğretmen eğitimleri de, yani uygulayıcıların da bu noktada farkındalık taşıyan bireyler olmasını istedik ve programımız neticesinde öğretmenlerimize de bu konuda eğitimleri verdik ve nihayetinde e, nitelikli metin, nitelikli öğretmen ve nitelikli program sayesinde çocuklarımıza bu beceriyi kazandırmayı hedefliyoruz.
Hı hı. Evet, İTÜ ETA Vakfı Doğa Koleji Ortaokul Koordinatörü Sayın Doktor Çiğdem Mollaibrahimoğlu ile beraber okuduğunu anlama konusunda konuşuyoruz. Ee, Bir öğrencinin hayatındaki belki de en önemli e, kabiliyetlerden, becerilerden biri. Şimdi bu soru kritik. Çünkü Türkiye'de e, özellikle veliler açısından kritik. E, maalesef sınavlara odaklı bir e, başarı algısı var.
Evet.
Ama okuduğunu iyi anlayan bir öğrenci, e, bu bahsettiğiniz sistemler sayesinde bunu geliştirmiş bir öğrenci, hayata dair, yaşama dair ne gibi kazanımlar elde eder?
Evet, e, akademik başarının hep önemli olduğunu söylüyoruz ama yaşam aslında bir bütün. Belki akademik yaşantıdan sonra gelecek iş hayatı, buna çok önemli katkıları var. Ama biz okumayı sadece bilgi edinmek için de yapmayız. Kültürel gelişim için yapabiliriz. E, kendi özel zevklerimiz için okuyabiliriz, merak ettiğimiz şeyler için okuyabiliriz. Yani okumanın aslında bireylerin tercihlerine bağlı farklı sebepleri var. Eğer bir birey kendisi bu okumayı iyi gerçekleştirirse hangi hedef için okursa okusun istediği alanda kendisini geliştirmiş olur. Okumayı da tek başına değerlendirmemek lazım. Okuma aynı zamanda bir iletişim aracı. Yani dinlemeyle, yazmayla, konuşmayla da çok yakından bağlantılı. Bu yüzden okuma becerisi belli düzeyde gelişmiş bireyler aynı zamanda kendini yazılı olarak ya da sözlü olarak çok iyi ifade edebilen bireyler oluyor ve bu bireylerin akademik yaşantı dışında, iş hayatında ya da sosyal hayatlarında çok daha başarılı olduklarını ve iyi iletişim kurabildiklerini gözlemliyoruz.
Bu nedenle de e, günlük hayatımızda da, yani yaşamımızda da etkisi var. Zaten şöyle de bir durum var bizim okuduğumuz metinlerde. Biz metinleri okurken geçmişten gelen birikimlerimizi de metinlere yansıtırız. Orada bir böyle e, yorum yapma, analiz yapma, eleştirel düşünme olur. Bu bizim zihinsel yetilerimizi aslında düşünme becerilerimizi geliştirir. Metinden aldıklarımız da vardır, metinlerimize kattıkları. Bu da bizim zihinsel gelişimimiz, yaşamsal becerimiz için çok önemlidir.
Hı hı. Hocam kaç yıldır uyguluyorsunuz bu projeyi ve e, tahmin ediyorum bir parça sonuçlarını da almaya başladınız.
Evet.
E, okuduğunu anlama programıyla öğrenciler üzerinde nasıl bir etki, nasıl bir değişim yarattınız?
Evet, aslında çok yeni bir program. Geçen sene başladık biz programa. Çok büyük bir heyecanla başladık. Bu heyecanımız alana da yansıdı. Öğretmenlerimize ve öğrencilerimize de yansıdı ve çok güzel sonuçlar aldık. Ee, öğrencilerin motivasyonlarının özellikle konuşmamın başından beri altını çizmek istedim. O motivasyonu artırma noktasında çok önemli bir rol oynadık. Çünkü bu program çerçevesinde çocuklar merkezdeler. Yani sadece öğretmenin soru sorduğu ve öğrencinin cevapladığı bir yöntemle ilerlemiyoruz. Merkezde çocuk olduğu için, kendisi de soru ürettiği için, kendisi de konuştuğu için, ön bilgilerini kullandığı için, elde ettikleri bilgileri başka bilgilerle harmanladığı için, yani öğrenci aktif olduğu için programda o motivasyonu arttırdığımızı görüyoruz. Çocukların okuma motivasyonunun artması başka metinlere yönelmesine, karşılaştırma yapmasına da sebep oldu. Bu anlamda e, çok mutluyuz tabii öğrencilerimize bu duyguyu, bu okuma tutkusunu yarattığımız için.
Hı hı. Şimdi tabii e, evet önce hayat için öğrenmeliyiz diyoruz ama neticede hayatın bir gerçeği de var.
Evet.
E, sınav başarısı da gerekiyor. Tüm dünyadaki sistemde aldığınız notlarla var oluyorsunuz.
Evet.
Acaba bu program sayesinde akademik başarıda nasıl bir fark yaratılıyor?
E, akademik başarının gelişmesinde sözlerimin başında da söylemiştim aslında. Ö- okuduğunu okumak temel öğrenme yöntemlerinden bir tanesi.
Hı hı.
Bir bireyin metni okuması, bir akademik metin olabilir bu, ders kitapları olabilir. Oradaki metni çok iyi anlamlandırması, oradaki bilgiyi alması için.
Yani notlarda bir yükseliş grafiği görüyor musunuz?
Aynen öyle, aynen öyle. Bizim uyguladığımız aslında programda bir ölçme değerlendirme yok ama öğrencinin okuma hızları ölçülüyor. Ee, çocuklar dediğimiz gibi hep uzun metinlerden korkarlar aslında ya da bir şeyi okumaktan e, böyle kaçabilirler. E, burada okumayı sevdikleri için, e, anahtar sözcükleri bulabildikleri için, kelime hazineleri geliştiği için, kültür düzeyleri geliştiği için karşılarına çıkan her metni okuyup anlama noktasında biraz daha sabırlılar. E, şimdi bizim günümüzdeki sınavlarda çünkü şu da var. Sadece akademik bilginin olduğu metinler yok aslında. E, hem ulusal hem uluslararası herhangi bir sorunla ilgili metinlerle de çocuklar karşılaşabiliyorlar.
Tabii ki.
İşte bu programın önemi burada çıkıyor. Yani biz çocukları sadece akademik bilginin olduğu metinlerle buluşturmuyoruz.
Hı hı.
Farklı metinlerle buluşturuyoruz. O metinlere karşı çocukların farkındalık elde etmesini sağlıyoruz. Bu noktada antrenmanlı olan çocuklar da akademik başarıda tabii ki de daha ön safhalarda yer alıyorlar.
Hı hı.
Ee, çok ufak bir tavsiye istesem sizden.
Tabii.
Anne babaların ortak derdidir çoğu zaman. Benim çocuğum kitap okumayı sevmiyor. Ne dersiniz anne babalara? Şunu yapın veya bundan kaçının gibi.
Evet, çokça da sorulur bize aslında. Hep e, öğretmenlerin karşı karşıya kaldığı bir sorudur. Hep şunu söylüyoruz, çocuklar aslında bunu isteyerek yapmalı. Çocuklara oku demek evet çok önemli bir şey. Çocuklara örnek olmak çok önemli bir şey tabii ki de ama onları dediğimiz gibi nitelikli kitaplarla buluşturmak da çok önemli. Çocukları çok bu noktada sınırlamamak lazım okuma konusunda. Tabii ki de tavsiyelerde bulunabiliriz. Özellikle öğrencilerin ya da bireylerin birbirlerine önerilerde bulunmaları çok önemli ve birbirlerini etkilerler ama çok da sınırlamamak lazım. Bazen bir birey kendi seçtiği bir metni, bir kitabı da okuyabilir. Bu noktada çok böyle onları engellememek lazım. Kütüphane oluşturmak ayrıca çok önemli. Öğrencilerin, bireylerin böyle ortamlarda bulunması, çünkü bulundukları ortam bu motivasyonu çok etkiliyor. E, bu noktada onlara destek olunabilir.
Seçenek sunmak.
Tabii tabii seçenek sunmak. E, çünkü bu süreçte birey ne kadar çok etkin olursa okumaya karşı tutumu da o oranda farklılaşıyor.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Doktor Çiğdem Mollaibrahimoğlu, İTÜ ETA Vakfı Doğa Koleji Ortaokul Koordinatörüydü kendisi. Okuduğunu anlama üzerinden çok önemli tavsiyeler aldık. Özellikle de veliler için. Çok teşekkür ediyoruz bir kere daha.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Tercih zamanında yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.